Ya niye zahmet ettiniz?
Aşk olsun, zahmet olur mu Yasemin'cim ya? Artık ocaklı cezveydi falan uğraşmazsın işte, bununla yaparsın mis gibi kahvelerini.
Tabii en iyi kahve cezvede yapılır.
Yo, emin olun bununla da yapılır. Hı hı. Aa, ya bunları da böyle ne bileyim hani güzel güzel renk versin, aralara falan koyarsın diye düşündüm.
Ay çok güzeller.
Gördüm, çok tatlılarmış.
Ay beğenmene sevindim Yasemin'cim. Güle güle kullanın hepsini. Siz niye çağırdınız beni? Hayırdır, ne oldu?
Ya halacığım, bugün Demir'in doğum günüymüş. Hazır babam da yokken kendi aramızda kutlayalım dedik yalıda. Yani sürpriz yapacağız. Senden isteğimiz de biz burada yokken Emin babayla birlikte kafeyle ilgilenir misin?
Oğlum <laughs> ben idare ederim. Lütfen hanımefendinin vaktini almayalım.
Hay yok canım. Niye benim vaktimi alsınlar? Ayrıca yeğenim benden bir şey rica etmiş. Ne olacak ki, seve seve yaparım.
Aa, ama önce tabii. Biz Yalı'da doğum günü partisi yapabilir miyiz diye soracaktı benim canım kocam.
Aşk olsun Yasemin. Hey, duymamış olayım. Ne demek ya? Kimseden izin almak zorunda değilsiniz ki, orası sizin de eviniz. İstediğiniz gibi yapın. Burası da bende, hiç merak etmeyin siz.
Ben demiştim sana halam beni hayatta kırmaz diye.
Sen var ya sen. Eşek, sen nasıl biliyorsun benim zaafımın farkındasın sen?
Vallahi farkında değilim, gel.
<laughs> Ya o değil de keşke önceden haber verseydiniz. Ben de evdekilere pasta, kek, kanepe falan hazırlatırdım.
Aa yo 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 yo. <laughs> Özellikle de pastayı kendim yapmak istiyorum.
Yok artık. Ne münasebet canım. Kendi kardeşimin pastasını ben yaparım. Sana ne oluyor ki sarı çıyan?
Dayıcığım.
Yok şimdi şöyle yapalım istersen Süheyla ablacığım, sen de yaparsın. Yasemin de. Aman koskoca yalı zaten, sana da yeter Yasemin'e de. Sen o güzel lezzetli ellerinle kanepeleri yaparsın. Pastayı da Yasemin yapar. Hı? Şöyle iki usta aşçı birlikte çalışırsınız. Değil mi karıcığım?
Birlikte yaparız Süheyla.
Yalıda. Yani mutfağında.
Yalnız bizim hemen çıkmamız lazım çünkü çok işimiz var.
Ay yok şupim.
Ya Ayşe'ni ararız, o getirir şu Ayıp abi, hadi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yolda bir yere uğrayalım. Ben Demir'e hediye almadan bir yerden bir yere gitmem vallahi.
Tamam alırsın hediyeni.
Ay daydayım. Ya bizim dükkana iki tane kek bırakır mısın? Vallahi bekliyorlar, sana zahmet olacak ama.
Tamam kızım.
Ay sağ ol. Hadi gidelim. Tamam be. Ay, başıma dikildi zebellah gibi.
Görüşürüz abi.
Ben makineyi yıkayayım. Dışarısı bir orta kahve bir de su bekliyor.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Yok ben hallederim. Sağ ol.
Dayı ablam geldi mi?
Yok kimse gelmedi.
Allah Allah. Geleceğim dedi bana, kek almaya gittim falan dedi.
Allah Allah.
Gelmedi.
Yasemin nerede?
Eve gittiler onlar Ateş'le.
Eve mi gittiler? Ne yapacaklar ki evde? Siz buradasınız zaten.
Allah Allah. Oğlum sana ne milletin özelinden?
Bana ne dayı milletin özelinden zaten? Ben ondan değil. Kek varsa kek alacağım ben. Var mı kek?
Var.
Evet.
Ayırdım ben zaten.
Ha, olması lazım.
Oğlum, oğlum. Kek.
Ya gerçek aşksan?